Herkese merhaba, ben Tolga ve Crash'le devam ediyoruz. Crash'in kaçıncı bölümü? Muhtemelen bu izlediğiniz 3. bölümüdür diye tahmin ediyorum. Ve devam, ne yapmıştık en son hatırlayalım. Şu gördüğünüz yeri bitirmiştik. Burada yeni hareketimizi deneyelim. Hop, budur. Yeni hareketimiz çok klas. Hop. Ha, bu hareket vardı, ben göstermeyi unutmuştum da. Şimdi eskiden böyle hop böyle yapmazdı. Tek böyle atlardı, hop yere düşerdi. Şimdi 360 falan dönüyor. Ne yapıyor bakayım? Böyle 360 no scope yapıyor. Ve 6. Evet, 6 numaralı bölüme devam ediyoruz. Evet, bu sefer domuz vardı bunda. Boss'umuz. Ki o boss'la oynamayı hiç sevmezdim.
Why must you continue to be a thorn in our side? What? Where was I? Oh, Tiny was a good fellow. He hated everyone and everything, but a good heart nonetheless. Please be more reasonable with my minions next time.
Evet. Şimdi ben ilk şunu mu yapsam? Sen bir öl abi şuradan. Heh. Şunları alalım. Ay. Sen bir ölsen artık. Dur ben seni öldüreyim ha. Ha, şimdi şunları nasıl açıyoruz? Böyle açıyoruz. Yeni hareketimizle tam ortaya geçelim. Bam. Ay süper. Nitrolara dikkat. Ya, büyü geliyor bana. Bir dakika ya. Adam baya baya büyücü. Bir dakika, nasıl geçeceğim seni? Ay lan. Aha. Ha, hala büyü yapıyor. Ha. <laughs> Abi oyun çok komik ya. Karakterleri olsun, tipleri olsun. Muhteşem bir oyun ya. Hop. Şu şeyleri alalım, elmaları. Çok güzel. Bol bol elma. Oh. Oh. Şunu da alalım. Checkpoint'imiz de gelecek. Allah. Hudgamızı kaybettik. Ya ben bunun böyle olduğunu görmedim. Salağım. Neyse, bunu da böyle alalım. Bir dahaki bölümde şu amcanın ismine bakacağım. İsmi neymiş? Hudga diye sallıyorum. Bakacağım isminin ne olduğunu. Hop.
Canımızı da aldık. Şimdi şunların üzerinden atlayalım da atlayamıyorum. Heh. Sen bir öl yavrum. Keçi dur. Lan heh, sen de git. Hop. Seni ben uçurayım. Heh. Ya gene mi büyümcü amca? Lan. Heh. Tavuk, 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 tavuk. Tavuk ölmüyor. Sen ölüyorsun. Checkpoint. Soru işaretli elma. Devam. Ay. Amca amacını anlayamadım ben zaten. Zaten kılıcı kaldıramıyorsun lan, bırak bari. Şimdi bu tehlikeli. Hop. Pap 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 pap. Seni öldürelim. O büyü oraya geçemiyor değil mi? Güzel. Abi çok komik. <laughs> Baya güzel ya. Hop şunları da kıralım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir yerden bulun Crash'ı oynayın yani. Ve bonusumuza da gidiyoruz. Kuşlar da şeye benziyor. Twitter'ın kuşuna benziyor. Mavi mavi. Ay şimdi. Bunu iki kere deneyeceğim. Çünkü birinde öleceğime eminim. Ölünce bırakacağım. Şurada artistik bir olay var çünkü. Şunu alalım bir. Hop hop. Güzel. Hop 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 hop. Güzel. Lan gir. Heh. Tamam. Elmalarımızı alalım. Ay dur. Tamam. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi. Hadi bakalım. Ah. Aslında zor bir şey değildi ama. Hop. Şimdi bu onları şey yapıyor. O zaman yapalım. Güzel. Ve tek şeyi de geçtim. Güzel. Bir can bir kere kafadan gelecek. Hop. Hatta iki can gidecek. Güzel. Kaç kere öldüm ben şu ana kadar? Öldüm mü? Öldüm bir kere, aslan yedi. İyi ya, eskiden bayağı zıpırt ölürdüm.
Hop. Sen uç oradan. İki tane kılıçlı amca. Ben birini sana şöyle yapabilir miyim acaba? Uç lan şuna. Olmadı. <laughs> Nasıl fantezidir bu ya? <laughs> Şeyimizi de aldık. Hahamızı. Sen... Au, bir dakika. Şimdi. Her şey patlayacak. Çok güzel ve bütün kutuları aldım içinde. Elmasımız da geldi. Elmasımızı aldık. Bölüm bitti. Gide gide bölümler uzuyor. Daha da zorlaşıyor. Mantıken. Crash'ın dansını yaptırmayacağım artık. Geçeceğim. Sus, dur dur. Ama geçemiyorum. Ha, geçtik. <laughs> 7 numara Mısır'a gidiyoruz. Ya da öyle bir yere gidiyoruz artık. Mısır, İran. O tarz bir yere gideceğiz şimdi. Evet, buradaki heriflerden iğreniyorum. Buradaki herif şeylerden. Karşımıza gelen düşmanlardan çok iğrenç bir şey. Böyle Alaaddin falan. Öyle bir ortam var şu an burada. Yani her şekilde Orta Doğu'dayız. Hop. Şimdi sen niye böyle bir şey yaparsın? Fantazin ne? Sen arkandan kayarım böyle. Hal. Hop. Abi çok saçma şey. <laughs> Bu ne şimdi bu ya? Bunu ben nasıl öldürüyordum? Böyle. Tamam, güzel. Hop. Hop. Şimdi şurada akreplerden şey yapacağız. Ben akrebe değmek bile istemiyorum. Ne yapıyorum ben şu an? Ana. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum cidden. Şimdi ben seni nasıl öldürüyordum? Bu şey bir şekilde vurunca kafanıza şu şeylerden düşüyordu. Şöyle mi vuracağım? Evet. Amca sen bir gitsen. Bir gitsen hani. Bir gitsen. Ne olur. Ben geçsem şöyle altına. Ha. Çok güzel. Hop. Şimdi. <gasps> Ha. Bak bir de bunları hesaplayamıyordum eskiden. Bir ön atlarım, bir ileri arkaya atlarım falan. Beceremem bir türlü. Şimdi iyi oldu becerdiğim. Yani hep öyle ölürdüm ben. Bir tanesini düzgün atlayamam falan. Ha.
Şunu görmedim sanmayın. Bunu da alalım. Artık bir can gelsin ya. <gasps> Allah belanı versin. Ya ya. Niye düştüm? Niye düştüm? Ben düşmeni istemiyordum. Ben şu an çok sinirlendim. Daha çok öleceğim. Sinir yapınca. Neyse Allah'tan bir can gelecek şimdi. Ya aman vuramadık. Can istiyorum artık ben. Sen bir uçsan amca. Heh. Niye beceremiyorum? Heh. Çok saçma bir yerde can kaybettik de yani. Hem düşmez. Az önce bunu yaparken nasıl düştüm onu anlamadım. Bırak bakayım kendini. Heh. Bonus yerimize de gidelim. Şimdi. Hop. Hop. Ay. Sırası çok saçma oldu ama becerdim. Becerdim. Heh. Canımızı da aldık. Güzel. Aman tanrım. Neyse burada ölünce canınız gitmiyor. Ki çok salak bu elmaların düşmesini bekleyeceğim şimdi. Tamam. Çok salak bir şekilde öldüm ya. Bir daha gidiyorum. Bir daha ölmek istemiyorum. Ya çok saçma oldu yani. Şimdi beceremeyeceğim de o atlayışı az önceki. Sinirleneceğim. Becerdim. <laughs> Gene saçma bir sırayla. Tamam, canı da aldık. Hop. Bu sefer aynı hataya düşmeyeceğim. Eminim yani. Aa bir dakika, bunun böyle olması lazım. Çok güzel. Tamam, bu böyle olacaktı. Ki bunu alalım. Hop, çok güzel oldu. Ve biter. 3 tane can alacağız şimdi. Hatta 4 olacak. Süper. İşte burada bütün kaybettiğiniz canları çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve devam. Devam. Devam amca. Ha. Crash. Elmaları da yiyelim. Hop.
Hop. Ya sen gitsen be. Heh. Aa vay be, güzel. Ya ben bunu beceremeyeceğim. Eminim. Hadi bakalım deniyoruz. Aa becerdim. Iy. Uzak duralım ondan. Evet. Güzel. Elmaları da alalım. Emin değilim. Bakayım şuraya giriliyor muydu? Girilmiyormuş. Şu bir geri gitsin. Çok güzel. Çok güzel. Şunları da patlatalım. O yeşil olan şeydeki bütün oyundaki, yani bölümdeki nitroları patlatıyor. Hop. Bir kutu nerede bıraktım? Neyse. Bunu da değil. <laughs> Giriyoruz. Böyle olunca sinirleniyor insan biraz ama. İkinci bölümde burada bitti. Tın tın tın. Yedinci bölüm. Şu sarı bir tane elmasımsı bir şey varmış. O ne acaba? Oo, bunlar güzeldi. Bunlar eğlenceliydi de ileride çok zorlaşıyor bunlar. Şimdi ilk seferde birinci olacağımı sanmıyorum. Bir taktiği falan vardı çünkü bunun. Hadi bakalım. İlk kere şu amcaları hiç çarpmayacaksınız. Bayağı yavaşlatıyorlar sizi. Çarpma bana. Bütün bu şeyleri alabileceğimden emin değilim. Girme ya. Heh. Şuradan zıplasam iyi olur. Hop. Çok dengesiz bir motor çünkü dönemiyor bir türlü. Bunlar da atlayabiliyordu galiba bunlardan ya da ileriki seviyelerde falan atlıyorlardı, hatırlamıyorum. Çıkarsan birinci olacağım. Çık. Çık. Çıkın. Şunu geçerim. Şimdi benim... Aa, oradan da şey yapsam güzel olurdu. Ay geçtim. Süper. Gene bir kutu kaçırdık ama olsun. Aa diye aldık bunu da. Evet, <laughs> kısa bölüm oldu. 8. de bitti.